Güzel.
Tertemiz. Varol muydu, Vural mıydı? O çocuk nasıl sen bırakacak bu işi?
Kim abi?
Bir tane daha yakaladı bir arkadaş da.
Bilmez onu kimse.
İyi ki söylemişiz, sormuşuz ya vallahi bak.
Bunu kimse bilmez, siz de yapamazdınız bunu.
Ya uğraşır dururduk ya.
Pişirirdin, yemezdin, atardın sonra bunu.
Biraz daha aşağıdan tekrar kes istersen.
Buradan çok şey kesilmiş ya.
Ha?
Estetiği
Oradan kes.
bir dahaki sefere
Nasıl?
Şunun gibi yapabilmek için daha şey istiyor.
tabii o çok muntazam kesin.
Onu da ben kestim. 42 kilo da balık.
42. Oo. O da Lambuka değil mi?
Yok, bu orkinosu.
Ha.
Onu çarşıya götürdüm. Parçaladım, kilo kilo sattım. Bir saatte bitti. Kırmızı eti var onun.
Onu nerede yakaladınız abi?
Burada taş burnu.
Seyfi Hoca rakıyla bize geliyor.
Aa, alacağın kadar al bak işte şimdi.
Bunu ne zaman pişireceksiniz?
Ne zaman pişirelim ustam?
Yarın yer misiniz bunu?
Olur.
Bunu sabahtan yengeç çıkardığı zaman dolaptan buzluğa koymasın. Tuzlu su yapsın.
Ben yapacağım değil mi?
Ha. Bir kabın içine tuzlu su koy. Bunların hepsini kat içine. Pişirinceye kadar dursun yani. 5-6 saatte değil de yani normal 1 saat 2 saat dursun yani.
Anladım.
Kanlı terbiyelemeyi zaten.
Terbiyelemeyi düşünüyordum ben de soğanlı.
Kanlı su salacak. Yumuşayacak bu. Ondan sonra pişir.
Anladım.
Tadı ekşi oluyor diyorlar.
Şimdi olmaz artık. Ekşilik gitti onda.
Neden gitti? Derisinde miydi şey?